Arkadaşlar herkese merhaba, Kartepe Kocaeli'den. Bugünkü projemiz E iki yüz doksan üç model. Ee, yetmiş otuz iki P M S'li olan enjeksiyonlu araç. İlk defa gördüm. Tüpçü direkt buradan bağlamış P M S soketinin oradan ama diğer enjektör ve bağlantıları da yanlış. bir iki bağlamış, üç dört bağlamış. Normalde bir iki, bir dört üç iki çalışır. Onu değiştireceğiz. Artı e, şu alt tarafta yağ bitti muşiri var. Marş motoru var Solenoid'in. Bir de e, yağ basınç muşiri var. Bakın görüyorsunuz kabloları. Bunlar yani şöyle kırılıyor. Bu alt taraftan komple kısa devre. Şu an soket olduğu için çekemiyorum. Ama bu bunun artı geliyor. Ee, yağ bitti muşiri zaten eksi üzerinden besleniyor. Şöyle devam ediyor. Bakın şöyle. Onları değiştireceğiz. Soketi burada. Buradan e, yağ basınç, basınç muşirine de gidiyor. Yani şuraya. Şu alt tarafta bir tane kablo var. Şöyle göstereyim. Tam şu köşede kablonun bitiminde yağ basınç muşiri var. Şu enjektörün olduğu e, alt tarafına giriyor. Manifoldun altına. E, zannediyorum kızdırma gibi bir şey herhalde. Öyle biliyorum. Kızdırma gerçi olmaz ama herhalde ısıtma buji gibi bir şey var. Bunların kablolarını da görüyorsunuz. Onun işi de bitik. Kelebeğin kablosunu göstereyim. Şöyle. Bakın. P M S'yi yakan arkadaşlar bu kelebeğin kablosu. Bir tesisatla uğraşmıştım. Hepsi komple kısa devre. Kelebeğin kablosu sağlamdı. O tesisatta kelebeğe kurdu P M S enteresan bir şekilde. Bobin daha önce sökmüşler. Şöyle bir şey yapmışlar. Şu kablo normalde şu tarafa girmesi lazım ama altta duruyor. Onların kablolarını değiştireceğiz. Şöyle göstereyim. Yani şöyle bir enjektör bağlantısı yapılmış. Ee, nerede bu muşir? Şöyle gösterge ısı muşirinin durumu bu. Tabi bunların için açacağız. Ee, genel bir sıfırdan yapacağız. Şimdi ustalar ben bazen kızma çalışıyorum ve kızıyorum da. Bakın arkadaşlar. Adam söküyor, sökmemiş buradan. Lehim ya da bağlamış. Lehim attığında zannetmiyorum çünkü çok kalın burası.
Yani şuradan böyle hepsi kısa devre. Yani bu kabloların devamı içeride kısa devre zaten. Soketi söküp üzerine tek tek lehim yapıp artı e, lehim attığın yere de e, makaron yapman lazım dışarıdan ki e, herhangi bir sallamada falan filan düzgün sağlıklı olsun. Yani bu kabloların devamı komple kısa devre içeride. Yani şuradan itibaren yapılan iş aslında hiçbir işe yaramıyor. Çünkü bunun içinde kısa devreler var. Onları yapacağız. Halledeceğiz. Bizim şasemiz. Yani araba bana geldiğinde e, rölantide durmuyor, sarsıntılı çalışıyor, istop ediyor vitesi atınca falan. Sürekli istop eden bir araç. Onları halledeceğiz. Kelebeğin kablosunu değiştireceğiz. Tesisatın kablosunu değiştireceğiz. Alt, e, motorun alt tarafına giden kablolardan. Onları da değiştireceğiz. Daha sonra <clears throat> inşallah kelebek kurar ama zannetmiyorum. Çünkü e, kelebeğin kablosu büyük ihtimalle yakmıştır P M S'yi. P M S'de yetmiş otuz iki bulunmuyor. En azından kurmasa bile e, sıkıntısız bir şekilde de ayarlayabiliyoruz. Onda problem yok ama kurarsa daha güzel olur tabii. Otomatik de yapar. Şu anlık herkese selam. Ee, devamı videonun bitince de daha sonra e, sağlam bir şekilde olduğu zaman devamını da getireceğim. Herkese saygılar, sevgiler.